Hepinize selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Fitness Simulator oynuyoruz ve yanımda Arda var. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Hep sen mi diyeceğim bunu videolarda? Benim de 25K param var.
Ne yapayım?
Çünkü az önce oyuna girmiştim de bir bakayım diye güzel mi diye Arda'yı da çağırdım. Şimdi bunu oynayacağız. Galiba görevler var oyunda. Evet, görevler var. Hemen bir kod vereyim size. Kodumuz release bonus. Direkt oyun açıklaması da yazmış. Bakmadım ben. Açıklamasında yazıyor oyunun. Ay, kodu satıklayacaktım. Alt enter.
Evet.
Ne verdi? 10K para verdi. 35K var şu anda. 15 dolar, 50 dolar, 230 dolar, 800 dolar, 2.5K. Oyunu bitirdik. 5.5, 9K. Arda ben oyunu bitirdim. 25K istiyor sıçtık. Body alalım. 10, 30 TL, 65 TL, 550 TL, 3K, 6K, 15K istiyor. Tamam. Arda 2.5K kapasitem var ve elimde kupa var.
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun Arda? Arda arkandayım, dur.
Ege abi kupa kaldırıyor.
Birinci oldum satrançta. <laughs> Ben gidiyorum ya.
Nasıl yani?
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Günlük ödül alacağım. Ben gidiyorum.
Soruyu soruyla cevap verme. Nasıl soruyu soruyla cevap?
Ben gidiyorum ya, ödül al. 6K verdi, 6K verdi, 6K verdi. 42 binim var Arda, neden? Oyunda kendi kendine 25K dedi.
Kapasiteyi nasıl yükseltiyoruz?
Bodus'tan. Arda 42 binim var. Var mı daha iyi?
Kupa kaldırıyorum.
42K'm var, havanı sikeyim. Yer 55K istiyormuş.
Sana.
Odun kütlesi kaldırıyorum. Var mı lan benden daha güçlüsü? Özür dilerim abi. Sen değil.
Dilemem lazım abi.
Nereden alıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Büyütelim bunu. Yanımdaymış, kör oldum ya. Kaç paraya alınıyor acaba? 150 dolar, 10K, 150K bunlar alsak iyi. Pet açıyorum.
Evet arkadaşlar.
Wow, pet çıktı. Ne çıktı?
Arkadaşlar adama bakın. Adam
6x coin ve 6x.
Giyin. Kaç alıyor?
Evet arkadaşlar.
Arda 400 alıyorum.
Böyle videolardan daha fazla evet arkadaşlar böyle videolardan daha fazla haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve Arda'nın daha yüksek konuşması lazım.
Vallahi ama Ege o zaman sen de. Ben
Ben niye diyorum, sen dedin.
tamam neyse.
Bir dahakinde.
Bunları yapmanız lazım. Böyle daha güzel içerikler sizin daha çok önce konuşuyorum.
Yoksa evinize baskın yaparız. Bak elimde odun var, bunu kafanıza geçiririm. Biraz kötü oldu galiba.
Arkadaşlar.
O yüzden abone olsanız diye edersiniz. Sinirlendirmeyin diye. Biraz gaza gelmiş olabilirim. Biraz değil yani, biraz fazla olmuş olabilir. Benim niye 2.5K'lık kapasitem var ya. Ben giderim orada. Neyse görev yapacağım. 3 dakika oyna görevi. 2 kişi öldür görevi. 2 bayrak ele geçir görevi falan. Arda sen neredesin?
Seni hiç alakadar etmez.
Buradayım.
Kör oldum mu? Neye girdim? Kupa mı kaldırıyorum?
Evet. Biz gideriz ormana, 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 Allah Allah Allah.
Dur bir. Dövmem lazım seni. Arda görevim var, dövmem lazım.
Ne dedi?
Hadi gel kapışak, gel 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 burada kapışak gel. Ana boss varmış. Aa ben gidip bayrak ele geçireceğim.
Tamam gel.
Gel gel buraya gel. Gel. Çıkar indir onu elinden. Gel bayrağın orada kapışak.
Bayrak.
Kazanan bayrağın sahibidir. Ben daha büyüğüm. Biraz daha kas çalışayım. Şunu fulleyeyim. Dur bir dakika, fullemem lazım. Tamam full. Senin?
Benimki de.
Tamam hadi go.
Geldim.
Yere vuruyordum ben ya. Gel bir daha kapışak. Sen de öl. Reset at. Aysel yap. Gel bir daha gidelim.
2 dakika bekle.
Hadi gel şimdi kes kesebiliyorsan. Kes kesebiliyorsun göreceğiz. Hadi gel de kes. Hadi kes de göreyim bak. Gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir tane bot var karşımda.
Hadi gel yürü. Gel senin canın az biraz. Neden canın az?
Kabul müsün öyle kapışmaya? Ayak yok ya. Ben az önce ayak vuruyordum da ondan öldüm. Evet. Hadi. Benimki fullenmez çok uzun. Ne oldu?
Çünkü sen şimdi yükselttin biliyorum.
Evet şimdi yükselttim.
Ağlama.
Az önce de yenildim. Ben bu bayrağı niye ele geçiremiyorum? İki bayrak ele geçirmem lazım. Bu bayrak benim. Evet buranın yeni sahibi benim.
Adam zengin.
Orada ele geçirdim bayrağı. Gidiyorum piramite. Piramittekini ele geçireceğim, sonra görevim bitecek. Bir boss kes diye 50 milyonmuş. Şurada da var. Bir boss kes, level atlat petini. İki bayrak ele geçir, iki kişi öldür.
Arkadaşlar bu videonun arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin Ege?
5 dakika oyna. Bana niye soruyorsun hep, bir kere de sen de.
Sen ortak karar.
O zaman 10 olsun.
O tamam. 10 like gelirse bunun ikinci partını çekeceğiz.
Ondan sonra daha az isteyeceğiz çünkü bir kere ona almış olacak.
Arkadaşlar bu galiba zor azıcık ya.
Evet acık değil, bayağı zor.
Tamam o zaman birebir atalım bitsin. Bu video.
Yani.
Tamam.
Ama adam geldi beni dövüyor hacı ya.
Tamam bağırma ya çok.
Görevimi bitiriyordum, onun yüzünden bitmiş.
Sakin ol çocuk.
Satalım bunları. Şimdi kaç paramız var? 300K var. Evet.
Sakin ol ya.
300 bine ne yapacağız? Ne yapacağız 300 bine? Ne yapacağız lan?
Bilmem abi.
Pet alacağız 100 bine. 150 binmiş. Alayım. 150 bine pet aldım Arda. Arda 150 bine pet. <gasps> Slime çıktı. Hadi hadi mıncıklayalım. Hadi mıncıklayalım.
Ne diyeyim?
Pet aldım.
Nice. Aha. Tamam.
20x mi? Yuh. Arda 20x diyor.
Tamam. Dragon çıktı. Dragon neymiş?
Kaç x diyor?
Niye bu kadar az ya?
Kaç x diyor?
Tövbe estağfurullah.
Petlere gel bak. Kaç x diyor?
Bir dakika bir durur musun? Git şunu.
Arda bitti. Diğer next tire diyor. Dumbbell alıyorum artık. Next tire diyor diğer için. Yani daha alamıyorum şey. Aynen. Arda ben şimdi rebirth atacağım. 20 milyon istiyor. 20 milyon kolay kasılır ya. Elimde 2K veren bir şey var. 80K'lık kapastem var. Bir kere sattığımda zaten 20 milyonum olacak neredeyse.
Ama ondan önce ben bir daha güçlü egg açacağım. 550 binlik egg açacağım. Yok, 1 milyonluk egg açacağım. Eğer Arda 1 milyonluk egg açarsam rahatlarım Reddit'ten sonra. Saat kaç para? 1 milyona yakın. Çok yakın 1 milyona. Heh, 1 milyon oldu. Şimdi gidiyorum gazete açacağım. Arda 1 milyonu geri açtım. Golden Egg'i de geçtim. 1 milyon. Red Unicorn'u çıktı. Kırmızı unicorn. En kötüsü çıkmış. Bakalım kaç çarpı diyor. 37. Oha. Çok fazla. Ben şimdi 20 milyonu çok kolay kasacağım.
Ben iki kere bekliyoruz.
5K alıyorum artık.
Ya videonun ya Rebirth'e göre değişiyor ya.
<laughs> Arda bence bir rebirth daha atalım.
Tamam hadi iki kere.
Çünkü bu kolay oldu. Lan yanlışlıkla 10K'lık yumurta açtım. Kaçlık çıktı? Altılık çıktı. Trade varsa trade atayım sana, vereyim sana. Ben giderim ormanda. Büksüm büksüm yollarda.
Ege sus.
Niye bu telif atmıyor ki? 5 milyon para verdi maşallah var. Ben gidip boss'u kestim. Geliyorum Arda boss'a.
Yok.
Adam kesiyor lan. Adam kesiyor vallahi, ben de kesiyorum. Aa sanmış. Oo bayağı hızlı kesiliyor, bayağı hızlı kesiliyor. 600 tane kaldı. 2500'den indirmişler. Arda koş, Arda koş.
Ne yapayım?
Koş Arda, görevim bitiyor. Para veriyor. 23K, 25K, 26K alıyorum şu an.
Nerede?
Bak kocaman görmüyor musun oğlum boss'u? Solda. Arda koş, kesiliyor koş. Ne kadar vursan o kadar para, bir de görevden bitiyor. Ananı yere vurdu. Ayağını.
Küfür etme.
Tabii ki. 1 milyon para veriyor Arda, kes. Bunun görevi var şu an, 1 milyon para veriyor. Vur Arda vur. Ana. Adam çok hızlı koşuyor. Anında kaçıyor. Biz kaçamıyoruz. Vur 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 vur. Anam. Bitti. Bak 1 milyon param geldi. Gördün mü?
Gördüm abi.
7 milyonum var benim. İşe alamıyorum ama bu nasıl bir mantıktır.
Dumbbell kaldırıyorum. 11 milyonum var. Ben ada açmak istiyorum ya. Kaç para istiyor adalar? Aa, special var burada. Buradan da bir şey alınıyor. Aa. Bu al. Oğlum param bitene kadar bir şey alıyorum. 800 milyon istiyor. Arda bak kıyafetime.
Ben körüm.
Yanıma gel. Selin önündeyim ben.
Geldim ben.
Gel gel bak buradayım. Bak bak bak.
Yanlış petler açtım.
100 bin gittim ben. 150. Bak Arda önündeyim.
Çok panik.
Bak.
Güzelmiş. Nasıl geldi o?
Yalnız bunun için bayağı para lazım. Artık 13 milyon sat. Kaç milyon? 20 milyon mu istiyordu Rebirth? Evet. Ben Rebirth atıyorum Arda. Hadi Allah kolaylık versin. Ay abi 50 milyonluk pet mi atsam önce? Yok ya, at Rebirth. Attım Arda Rebirth. 500 milyon istiyor, sıçtık. Sıçtık. Şimdi direkt para geliyor. 2,5 gram oldu direkt anında oldu. Petlerim durduğu için çok proyum hala. Kimse beni kafa tutamaz. Hemen body alalım.
Arkadaşlar iki pet ya, iki tane şey yapacağım.
Pet takılıyor.
İki tane şey yapacağım. Neydi onun adı? İki tane rebirth atacağız. Ondan sonra videomuz sona erecek.
Aynen. 50 gram oldu.
Ah. Evet arkadaşlar, bir tane boss var burada. Bir tane boss'a dalmaya gidiyoruz. İçinden geçeceğiz. Tım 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 tım. Kardeş sen kime atıyorsun lan? Sana atayım birader. Lan kime atıyorsun diyorum sana. Sana atıyorum diyor. Abi sen öldün ya. Kardeş sen beni mi öldüreceksin? <laughs> İyi yardım et, gel şunu dövek.
Arda şu an shop'tayım ben ama.
Çokta mısın? Nasıl? Çoksa niye yeter? Çok çok çok.
Yani 51 K'lık kapasitem var. Geçerim onun içinde. O kim ki lan bana hediye gönderecek?
Bak.
Gaza geldim.
Bak vur vur vur. Vursana. Hayır. Oh. Canım bayağı gitti bu arada.
Gel lan buraya. Şimdi sıçtır oğlum seni.
Şimdi dövdük yani.
Vur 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 vur.
Peki şimdi dövmek dövdüm galiba, bunu demek istedim.
Şimdi seni dövdüm.
Çok sana yeter, çok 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 yeter Arda.
Kaçıyor Arda, kaçıyor, vur.
Çok sana yeter, çok çok çok. Bir fazla.
Ben yere vuracağım. Bam. Yok gitmiyor yere vurunca hasar. Kaç param var?
4 milyon.
20 milyon lira rebirth atıyorum.
Petim gidiyor mu?
Yok. Ben bir sel yapayım.
Ay şurada görmedi ya.
Acaba ilk bölge ne kadar istiyor?
Artık öl.
5 milyar istiyor. Kolay gelsin abicim.
Çok sana yeter, çok çok.
Arda altın dumbbell aldım.
Bir de ben şu an uğraşıyorum bunu. Öf yeter ya oğlum.
Ben altın dumbbell kaldırıyorum. Şimdi gidelim 7.3 milyon ile gidelim para kas. Bir şey yapalım. İşte body at yapalım. Ay body diyorum, bodies. Muscular Pro adı Master Şampiyon 7.5 milyon. 2 milyonluk kafesten var. Bu biraz fazla oldu galiba. Arda 2 milyonluk kafesten var. Ha, ne düşünüyorsun? Arda 2.3 milyonluk kafesten var. Ne düşünüyorsun?
Ben düşüneyim abi.
Ne bileyim yani. Hiç havalı şeyler demeyeceğim mi?
Ne dememi istiyor kardeş?
Yani elimde bildiğin 280 veren normalde ama bana 30k veren bir şey var. Hiç hava atmıyor muyum?
Yok.
Bu çocuk kafası gitmiş.
Teşekkür ederim abi.
Shop'un önündeyim ben.
İki, bir tane evet.
Arda ben shop'un önündeyim. Bak yanındayım. Arda ben sen o büyük o yanındaki benim ha. O yeşil tişörtlü.
İyi.
Selam, bak bu benim.
Abi tamam özür dilerim.
Özür diliyorum çocuğum.
Beni döveceksin.
Yo. Ben döveyim mi?
Atıyorum ben yine de, hadi kolay gelsin. Ah! Ah!
Vuramıyorum. Kaçma.
Vuramadı ki geri hikaye. Ha. Abi sen niye beni dövmedin?
Arda next hire diyor yine bu şerefsiz. Ay pardon, küfür.
Sen kim diyor?
Daha fazla şey açamıyorum. Next hire diyor. 35 milyonum elimde kaldı. Bu al. Yine next hire diyor. Ne anladım ben bu işten? O zaman pet açlıyor bu oyun bana. 50 milyonluk petten açacağım az sonra. Göreceksiniz siz. Arda 50 milyonluk pet açayım mı?
Aç.
En üstüsü. Fairy. Açıyorum. Oo, 50 milyon, 50 milyon, 50 milyon. Purple bird çıktı. Mor kuş ne alaka? Oo, %20'likmiş. %40'lık da çıkabilir. İyi. 47 çap. Bitti oyun. Saat 3 oldu. Değil mi? Saat kaç? Baksana. Hey, bir bilgisayardan bak.
Niye?
Dur bakayım ben. 3 olmamış daha. 15 olmamış daha, Bartu'nun yemesi de var yani.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, kardeşimiz yani.
Hı.
Okuldan gelince çekemeyiz de bizi rahatsız ediyor. O yüzden. Bence geçiyorum videoyu.
Arda var mısın VS'ye?
Yok.
Niye?
Yokum.
Niye?
Sadece yokum.
Niye niye?
Ben istemiyorum.
Niye niye?
Canım istemiyor.
Ha niye niye?
Öldürürsün.
Yo. Hemen öldür.
Yok.
Gel öldür, bu salıyorum hadi ya.
Yok hayır sana yok.
Swarm stand ne kadar istiyor? Q ne? Hadi gel öldür beni.
Hayır.
Öldüremezsin zaten. Yine kıyafet değiştirdim bak. Adam, herkes birbirinin dumbbell'ını gösteriyor. Senin dumbbell'ın, benim dumbbell'ın, adamın dumbbell'ı.
Ne diyorsun kardeş?
Başka bir video daha çekecek.
Yok.
Niye?
Çak sana yeter çak çak çak. Yes. Brawl'a girdim. Kaça girdim Arda?
Güzel.
Ana. Ana sıçtım, kaç. Kaç.
Evet.
Gel de bak neden.
Daha mı?
Ha bitti. Ben kazandım. Birinci oldum. Hangi adam vardı söyleyeyim mi? Burada olmayan bir adam. Karşı ileri adalarda olan bir adam. Anladı?
Tamam.
Anlamam tabii. Ben yıllardır kas yapıyorum. Sen bir gündür yapıyorsun. İyiyim. 2 rebirth'üm var neredeyse. Çantam doldu 4 milyonluk. Oha, 1 milyar verdi.
Ne?
1 milyar param var şu an. Ve rebirth atıyorum.
Altıma yaptım. Altıma. Altıma.
2 tane daha pet açayım ya. 50 milyonluktan. Ay bir tane daha açayım.
Çok sana yeter şok şok şok. Yeterli artar şok şok.
986 milyonum var ama yine rebirth atabiliyorum. Yine Purple Bird çıktı. Arda 986 milyonum var.
Oh.
Ben gidiyorum.
Öldüm ben. Biraz daha.
Atıyorum Arda rebirth ve videoyu bitiriyoruz. Attım. Diğeri 2 milyar üstü yazmış. Arda ne desin, gel o videoyu bitireceğiz. Arda.
Bir dakika.
Gel lan buraya, video bitireceğiz.
Yok daha değil.
Seni geçeyim mi?
Daha değil. Daha bitirmedik.
Dur bekle, senin badini geçeceğim.
Ana hep boktan çıkıyor.
Dur senin badini geçeceğim.
Boktan çıkıyor diyorum, hala vadini geçeceğim diyor bana.
Bekle.
Aa yine boktan çıktı. Hii.
Seni geçeceğim.
Ya eyvallah olsun.
Kaç kapasiten var?
Boktan çıktı.
Kaç kapasiten var?
Peki dur bir ya.
Kaç kapasiten var?
Sana ne? Allah Allah.
Söyle.
Dur bir.
Kaç kaç?
Çok sana yeter.
Arda kaç?
Yani
Söyle bir.
4 milyon.
4 milyon mu? Tamam bekle geçeyim ben. Dur bekle geçeceğim senin büyüklüğünü.
Neyse ki videoyu bitirek.
Dur bir dakika, senin büyüklüğünü geçeceğim, az kaldı.
Şuna 200 100K yapayım. Satayım, ondan sonra gideceğim shop'a. Gitti. 10 milyonum var. Membadis bu are. Kaç kapasiten vardı?
4.
Milyon mu?
Evet.
Tam 4 mü?
Evet.
Ha geçtim tamam. Benim 457.
Hadi gel bir gitti.
<laughs> Neredesin Arda? Seni burada.
Buradayım.
Gel yine senden büyük oldum. Elimde taş var ama. Dur ya daha iyi bir şey alacağım kötü gidiyor. Diamond bariyer var lan. Diamond bambu var. Hadi gel bitirelim videoyu. Ben daha proyum arkadaşlar. Bakın boyum daha uzun. Ay bir dakika dur şöyle geç. Gel böyle gel. Dur ya şöyle gel. Gel şu kaslı adamın önünde bitirelim. <laughs>
<laughs>
Hadi gel bitirelim. Dur bir dakika son bir şey kaldı. Daha havalı gözükmem lazım.
Hadi.
Tam geliyorum. Hadi. Yumruk atarken mi gitsek? Evet arkadaşlar hoşça kalın.
Bu videoya 10
10 like atıyorsunuz. Hoşça kalın. Yeni bölümünün gelmesi için görüşürüz.
Bay bay.
Ve bay bay.